Bugün sizlere olağanüstü bir ağacın öyküsünü anlatacağım. Bakın insanoğlu yaşadıkça bu gözler neler görür, bu kulaklar neler duyar. Ama çoğu zaman şöyle bir bakar geçeriz fazla üstüne durmadan, bazen de inanılmaz öykülere şahit oluruz. Kısacası insanoğlunun kısmetinde ne varsa kaşığında o çıkar derler. İşte Sayın Şenel Aykuteli'nin kısmetinde bu ağaca sahip olmak, bizim kısmetimizde ise onu görüntüleyip sizlere göstermek varmış. Ben hemen öykümüze geçiyorum. Sayın Aykuteli, bu okoume ağacı bir tür kavak ağacı.
Evet. Bir tür bizim Türkiye'de kullandığımız kavak ağacı, Afrika tipi.
Kavak ağacının bir benzeri Afrika tipi, evet. Aslında 40 metreye varan yükseklikte olan bir ağaç. Evet. Bunun uluslararası taşıma kuralları gereğince 12 metrelik bölümleri kesildikten sonra ayrıca 4'er metrelere kesilerek çalışılmak üzere makinelere, bıçaklara hazırlanıyor.
Hazırlanıyor. Hazırlanıyor.
Buraya kadar çok doğal, normal.
Evet, evet, evet.
Diyeceksiniz ki bunun neresi enteresan? Ha, işte esas öykümüz burada başlıyor. Evet. Sayın Şenel Aykuteli'nin sahip olduğu bu 4 metrelik bölümlerden bir tanesi makineye konup kesilmeye başlandığında, dikkatini çekerim, yavaş yavaş söylüyorum. Tam ortasında boydan boya Bismillahirrahmanirrahim Muhammed yazıları olduğu görülüyor.
Evet.
Buradan gerisini hatta biraz da baştan etmem şimdi bırakıyorum, siz anlatacaksınız. Çünkü son derece ilginç, olağanüstü bir olay bu.
Tabii, gayet tabii. Büyük memnuniyetle, büyük zevkle. Tabii efendim.
Evet. Nasıl oldu bu olay?
Efendim, fabrikada işçiler kesime hazırlanmış olan bu okuma ağacını tezgaha yatırdıktan sonra, kapağı da çıkarıldıktan sonra, kapak diyorum, bunun arka tarafında ahşaptır.
Evet, ağaç bu. Yani kabuk bu aslında.
Burası kabuk, arkası da tahta, yani kütük kısmı.
Evet. Anladım.
İlk aldıkları yaprağı ilk önce fazla benzetemiyor çünkü ıslak.
Evet.
Islak olduğu için yazılar silüet olarak gözüküyor. Dolayısıyla ikinci, üçüncü, dördüncü kapaklar çıktıktan sonra besmele yazısı daha netleşiyor ve bu aşamada makineyi durduruyorlar. Bunda bir şey var diye.
Evet. Burada bir şey var, evet.
Hayretler içinde kalıyorlar.
Şimdi aslında burada çok önemli bir olay var. Bir kere bu ağacın, 40 metrelik ağacın 12'ye indikten sonra onun 4 metrelik bölümünün Türkiye'ye sinirinize gelmesi bir tesadüf. Bu birinci tesadüf.
Evet, evet.
Bildiğimiz kadarıyla ağaç yuvarlaktır ve yuvarlak 360 derecedir.
Doğru.
Bunu kesme makinesine, ismi nedir makinenin? Hızar mıdır? Nedir? Hızar, evet.
Hızardır efendim, evet.
Hızara koyarken şöyle koyuyorsunuz.
Evet, yatay olarak, hayır kesinlikle, yani vinçle oturuyor.
Yani ölçüp biçmiyorsunuz. Yatağa koyuyorsunuz. Yani 360 derece demek 360 değişik derecede konabilir bu.
Konulabilir. Tabii tesadüfen oturma şeyine bağlı.
İşte bu ne büyük bir tesadüftür ki, ne büyük bir tesadüftür ki öyle konmuş ki bıçak ilk geçtiği yerde yazıyı enlemesine boydan boya ortaya çıkarmış.
O yüzden yani bir derece değişik olsa ağacın bu sefer mobilyalarda gördüğümüz gibi çizgi de çıkabilirdi.
O yüzden. 360 derecelik bir ağaç bir derece daha şöyle konmuş olsa zaten bu yazıyı artık görmemiz mümkün olmayacaktı.
Evet. Ve bu tesadüflerin içinde bir büyük tesadüf daha var. Bu ağaç 4 metre olarak ortadan da 4 metre kesilip böyle olabilirdi. Yazın bir kısmı başka bölümde, bir kısmı başka bölümde kalabilirdi.
Biz bütün bu mucizeleri peş peşe birbirine bağlamaya çalışıyoruz. Düşünün 40 metrelik bir ağacın 4 metrelik bölümünden bahsediyoruz şu anda. Yani onda birinin kesildiği yerde sağda solda şöyle 15'er 20'şer santim bir pay kalmak şartıyla Bismillahirrahmanirrahim Muhammed yazısı olduğu gibi içinde kalıyor bir.
Evet. Fark var, evet. Evet.
Hızara konurken
360 derecenin tam üst seviyeye gelmesi yani mümkün değil efendim.
nasıl bilinebilir ki öyle bir şey? Mümkün değil. Oraya konur. Bu ikinci büyük tesadüf.
Evet.
Kesildiği zaman görülmesi zaten bir başka tesadüf.
Ve bu tesadüfte de bu yazının bu şekilde besmele içerikli olması. Bu Cenab-ı Allah'ın bizlere lütfettiği herhalde büyük bir ödül.
Esas konumuz o. Şimdi Sayın Hocam, bu olağanüstü inanılmaz bir olay. Biz peyderpey konumuzu işlerken tabii sizlerin de bilgisine, tecrübesine başvurmamız gerektiğini biliyorduk. Size nasıl intikal etti bu konu?
Efendim bize Sayın Şener Aykuteli beyefendi bir parça getirdi ve bu parçanın bilimsel olarak incelenmesini ve bir rapor verilmesini talep etti.
Biz olayı bütün yönleriyle vermek istiyoruz. Tabii ki teknik biraz izah gerekli.
Evet.
Bu bir lif sapması olayı diye biz raporda görüyoruz ama nedir bu lif sapması? Nasıl oluşur?
Şimdi efendim tabii bu konuyu biraz basitleştirerek anlatmakta yarar var.
Tabii.
Çok ilmi bir açıklama yaparsak dinleyicilerin büyük bir kısmına meseleyi anlatmamız mümkün olmayabilir. O bakımdan bir parça basitleştirerek konuyu arz etmeye çalışayım. Biliyorsunuz ağaçlar da yani bütün canlılar gibi hücrelerden meydana gelmiştir. Ağaçta iki türlü büyüme söz konusu. Birisi boy uzaması, birisi de kalınlığına büyümedir. Bu kalınlığına büyümeyi gerçekleştiren kambiyum tabakası vardır.
Evet.
Bu kabukla odun arasında yer alır. Bir tek ana hücrelerden bölünmek suretiyle bu ana hücre içeri doğru odun tabakasını, dışarı doğru da kabuk tabakasını meydana getirir. Genelde bu hücreler ki birçoğuna biz lif diyoruz. Bu lifler ağacın dış çevresine paraleldir. Silindirik gövdesi olan ağaçlarda da öze paraleldir. Fakat bu yazıdaki lif kıvrıklığı veya paralellikten sapma olayı yaklaşık 1 santimetre kalınlık içerisinde gerçekleşiyor ve bir Arap alfabesindeki harfler şeklinde ortaya çıkmış durumda. Biz tabii bunun acaba suni bir müdahaleyle olmuş mudur, olmamış mıdır onu araştırdık ve kesinlikle bir suni müdahale tespit etmedik.
Evet, o çok önemli yani. Çok
Bu kaplamalarda presleme suretiyle değişik desenleri, yüzeyleri işlemek mümkün.
mümkün tabii.
Fakat o zaman desenlerin kenarlarında az çok mikroskopla bakıldığı zaman lif kırıklıkları olur. Bunda öyle bir olay yok.
İkincisi, birçok kişinin merak ettiği bir konu var. Acaba ağaç küçükken bir yazı yazıldı, o yazı sürekli çevreye kadar intikal etti mi? Evet. Tabii ağaçta yazı yazmak mümkün. Türkiye'de de bir kısım parklarda, piknik yerlerinde bu maalesef oluyor. Hiç arzu etmediğimiz halde kabuğa yazılıyor.
Ama o kabuğa yazılıyor.
Bazen ağaca kadar da intikal edebilir. Fakat ağaç bu yara dokusunu çabuk kapatır. Ve bu doku daha sonra oluşan yıllık halkalara intikal etmez. Kaldı ki özden çevreye doğru yüze yakın kaplama kesildiyse her kaplamada bu yazı var. Yani yazı olsaydı belli bir iki şeyde belki hani yara dokuları etrafında olmak şartıyla görülebilirdi.
Çok enteresan.
Dolayısıyla biz ne ağaç yaşamı sırasında ne de kaplama kesildikten sonra herhangi bir suni müdahale olmadan bu yazının veya bu görünümün ortaya çıktığı, doğal olarak ortaya çıktığı kanaatindeyiz.
Dışarıdan müdahale yoktur. Siz bu ağacın sahibi olarak bundan sonra neler düşünüyorsunuz?
Evet. Üzerindeki yazıya saygımızdan, hürmetimizden ve böyle bir olayı yakalamanın mutluluğundan dolayı biz bunu ilk önce Topkapı Müzesi'ne hibe ettik. Topkapı Müzesi'nin yanı sıra dünyadaki diğer bütün müzelere de vermek istiyoruz. Ama her ülkede bir taneye ancak yetişebilir.
Tabii ki 100 tane zaten toplarız.
Ve öncelikle Müslüman ülkelere, bilahare de düşüncemiz Hristiyan ülkelerde ilgilenen, bu arada Fransa'da İslamiyet araştırmaları var, o ülkeye, İngiltere'ye, Amerika'da Metropolitan Müzesi'ne ve kabul ederlerse Vatikan'a, Papa'ya, Sayın Papa'ya da bir tane gönderebiliriz.
Tabii ki. Evet, bu inanılmaz doğa olayını ekranlara ilk kez yansıtmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü sağ olsun Sayın Şener Aykuteli bize hemen zamanında haber verdi. Bu ağaçtan şu ana kadar 100 civarında ince varak,
100 civarında var efendim. 0,5 milimetre, evet, 3,5 metre boyunda ve gördüğünüz gibi yazılar ortada küçük, yaşı büyüdükçe yazılar da büyüyor.
0,5 metre kalınlığında varaklar var, büyük levhalar var. Evet. Daha küçük.
Yani fotokopi gibi hiçbir yazı birbirinin benzeri değil.
Bir yazı birbirinin benzeri değil, evet. Kabuğa doğru ağaç yaşlanıyor. Dolayısıyla gövdede daha küçük olan yazılar, aynı ya bu Bismillahirrahmanirrahim Muhammed yazısı gövdede gerçekten daha küçük.
Evet.
Ancak kabuğa yaklaştıkça harfler büyüyor.
Yazılar büyüyor.
Bu tabii olayın doğallığını ve gerçekliğini de tabii vurguluyor.
Evet. Natürelliğini arz ediyor efendim.
Amacımız bu olağanüstü doğa olayını bütün dünyaya tanıtmak, öyle değil mi?
Gayet tabii. Gayet tabii. Bu görev.
Görev.
Evet, Gabon'da Afrika ormanlarında başlayan bu inanılmaz serüven işte burada noktalanıyor. Burası neresi? Topkapı Sarayı Müzesi. Bu olağanüstü ağacın gövdesinin tam ortasından bir de kabuğa yakın bölümünden alınan iki ayrı örnek Topkapı Sarayı Müzesi tarafından incelenmek üzere Demirbaş'a alındı. Daha çok sülüse yakın bir yazı tarzıyla yazılmış olan bu doğal besmeleyi son bir kez birlikte görüyoruz. Bakın. Bismi Allah yani Bismillah Errahman Errahim, yani esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Bir de bir din görevlisinin, din adamının fikrini almak istedik ve Sayın Mahmut Özakkaş'ı ziyaret ettik.
Topkapı Müzesi Müdürü Ahmet Bey dostum bana bir telefon açtılar. Efendim bir olay olduğunu, bir ağacın kendine geldiğini ifade ettiler. Bir görmemi arzu ettiler. Gittim gördüm. İki parça halde Topkapı Sarayı'na verilmişmiş. Hakikaten ilk gördüğümde doğal bir şekilde Bismillahirrahmanirrahim yazısını o ağaç üzerinde gördüm. Ve hayret ettim. Mucizevi bir görüntü. Bunun üzerine Ahmet Bey yayınlayalım mı veyahut da gösteriye sunalım mı ifadesinde bulundu. Dedim ki bu şekilde bazen suni, yapay bir hadise ortaya çıkıyor. En iyisi bunu uzmanlarınca bir inceletelim ve ona göre de çıkacak duruma göre değerlendiririz dedim. Ve üstlendim bu konuyu. Botanik Enstitüsü'yle efendim irtibata geçtim. Onlar dedi ki bizim çiçeklerle alakalı konumuz. Daha sonra Orman Fakültesi'nde iki uzman profesör ve doçent arkadaşla görüştük. Ağaç anatomisi konusunda. Onlar geldiler ve ağaç üzerinde gerekli çalışmayı yaptılar. Fakat onlar bu zannederim ağacın ismi oküme ağacıdır.
Okuyayım, evet.
Bunda lif dönmesi olayının çok az olabileceğini, hatta mümkün olmadığını ifade ettiler. Fakat bu hadisede belki bir sunilik olabileceğini vurguladılar. Daha sonra ben Ankara'ya gittim seyahatim esnasında. Orada ağacın diğer parçalarını gördüğüm zaman bu işin hakikaten suni değil, tamamen tabii olduğunu gördüm.
Yani eski yazı yönden bir kere orada kesin yazıyor değil mi?
Tabii ki Bismillahirrahmanirrahim yazısı kesin olarak yazılı.
Bir de Muhammed var yanılmıyorsam.
Ha o yani ihtilaflı olabilir. Yani tam bir benzeme ifade edemem. Ama şunu da ifade edeyim. Bazı parçalarında o belirgin bir Muhammed yazısı var. Tabii kabuğa doğru kayboluyor veyahut da efendim ortaya çıkıyor.
Sanırım bir de tamamen bilgi olarak soruyorum. Şimdi eski yazı biliyorsunuz çok çeşitleri var eski yazının.
Evet efendim.
Bu eski yazı kaç? 4, 5, 6 kaç çeşit vardır?
Efendim tabii celisiyle, sülüsleri falan 7-8 çeşit en azından.
8 çeşit var. Ben bu tamamen bilgi olarak sordum, sağ olun.
Evet. Evet efendim.
En çok hangisine benziyor bu yazı türü?
Efendim burada natürel, tabii bir şekilde sülüs yazısı şeklinde gözüküyor.
Evet, sülüse benzetiyorsunuz.
Tabii ama tamamen natürel bir şekilde.
Tabii tabii, yani buna şimdi bir dışarıdan müdahale.
Hüsnü hat değil ama Bismillahirrahmanirrahim ilk bakışta hemen gözünüze çarpıyor.
Tamam. <laughs> Biz şu anda elimizde taptaze bir rapor var. Şu anda evet. Bu raporda bilimsel açıdan gerekli izahlar verildi. Evet. Dolayısıyla bunu artık dışarıdan hiçbir suni müdahale olmadığı, yani kul yapısı bir müdahale olmadığı artık şu anda kesin kes raporlarla saptandı.
Fevkalade güzel bir şey.
Gerçekten mucize.
Evet, evet.
Peki konunun bilimsel yönü bir miktar açığa çıktıktan sonra siz bir din adamı olarak bunun üzerine söyleyeceğiniz başka bir şey var mı? Yani ne düşünüyorsunuz?
Bir Kur'an-ı Kerim ayetleri vardır. Bir de tabiat kitabı vardır. Bu tabiat kitabından bir sayfadır. Yani Allah'ın kudretini ve esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla manasına gelen Bismillahirrahmanirrahim'i doğal olarak bir ağaçta görmeniz biz inananları fevkalade etkilemiştir. Zaten güçlü olan imanımızı bir kat daha efendim güç kazandırmıştır. Fevkalade bugün insanlığın düştüğü sıkıntılar içerisinde böyle bazı çarpıcı güzelliklere ihtiyaç vardı. İşte bu onlardan bir tanesidir kanaatime göre.
Sağ olun hocam.
Bizim için, bütün insanlık için herhalde güzel bir vesiledir.
Bütün insanlık için.
Tabii onu umarız tabii.
Çünkü inananlar dediğim zaman sanıyorum siz de aynı şekilde bütün insanlığı
Tabii efendim, tabii ki, tabii ki.
düşünüyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ki.
Sağ olun. Sağ olun.
Merhaba sayın seyircilerim, size daha iyi servis verebilmek için videoları beğenin ve yorumlayın, subscribe yapın, iyi seyirler.